Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda Dof Robot hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar Dof Robot'un pili bitti. Son destek bölgesinde kaybettik. Günlük bazda RSI önceki yerden tepki bulduğu RSI oluşturduğu RSI destek bölgesinde kaybettik. Dof Robot'un pili bitti arkadaşlar. Dof Robot artık mokoko oldu. Pili bitti. Game over oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi Bollinger bantlarımız daralmaya başlamıştı. Şu şekilde yatay giderken ve Bollinger yukarı değil aşağıya patladı arkadaşlar ve hisse mokoko oldu. Bundan sonra arkadaşlar nerede durabilir diye bir soru sormayın. Hisse artık çöp oldu. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Hiçbir destek bölgesi yok. Hiçbir destek bölgesi yok. 85-60 desteğini de kaybettik. Arkadaşlar hissenin nerede duracağı konusunda hiçbir şey bulamayız burada. Yapabileceğimiz tek şey günlük bazda bir paralel kanal çizip paralel kanal üzerinden iki dip bir tepe teorisiyle dip bulmaya çalışacağız. Başka hiçbir şey yapamayız. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şu iğneyi alıyoruz ve şu iğne var ya, bunu alıyoruz. Şöyle aşağıya doğru çekiyoruz. Dip bölgesinde şuraya getiriyoruz. Anlaşıldı mı? Yanlış yap, doğru yaptık mı? Bir saniye. En ufak hatamız bayağı bir sonucun yanlış çıkmasına neden olur. Evet. Düşene kırma bölgemiz burası. Tamam. 4 saatlikte bir şu Bollinger'i kapatıp bir şeyler yani bulmaya çalışıyor. Buradan bir şey çizebilir miyiz? Şuradan yakalamaya çalışsak şuradan böyle bir Evet, bir tane de küçük paralel kenar yakaladık. Küçük paralel kenar. Arkadaşlar sizler için elimden geleni yapıyorum. Farkında mısınız? Hala like atmayan varsa abone olsun. Çok mutlu olurum. Sizler için neler yapıyorum ya. Ay ay. 80 çıkıyor. Küçük kanal, küçük paralel kanalın kanal orta bandı 80 çıktı arkadaşlar. Büyük kanalın ve küçük kanalın alt bandı 73 çıktı. Günlük bazda geldiğimiz zaman büyük kanalın kanal orta bandı 73. Şunun kanal alt bandı 56. Bir zaman geçtikçe sıkıntılar olmaya başlayacak. Of of arkadaşlar, Dof Robot artık böyle bir şey oldu. Yani artık Dof Robot'un pili bitti. Yani şunları koydum da belki ileride teknik meknik çalışır bir şey olur. Şuralardan gelip bakarız. Şuradan şuradan şey olmuş diye çizdim bunları, burada dursun. Dof Robot'un pili bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Eco Green hissesini araştırmanızı tavsiye ederim. Bunun pili bitti. Tekrar Dof Robot al sinyali gelirse arkadaşlar bilgi veririm. Dediğim gibi bunun pili bitti arkadaşlar. Bundan hiçbir şey olmaz artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonra Dof Robot videosu gelmeyecek. Yani al sinyali gelmediği sürece artık Dof Robot videosu çekmeyeceğim. Yani bunun videosunu çekmemin artık hiçbir anlamı yok. Hissenin pili bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.